Başkan Erdem Başkan oley! Paranoyalar nokta. Sağ solu kes. Sağ solu kes. Sağ solu kes. Sağ solu kes.
Üsküdar'ın sözü birlik. Üsküdar'ın sözü birlik. Üsküdar'ın sözü birlik, irade, zafer.
Sağ solu kes.
Üsküdar'da birlik, irade, zafer.
Üsküdar'ın sözü.
Birlik, irade, zafer.
Sağ solu kes. Sağ solu kes.
Üsküdar'ın sözü.
Endişeye mal yok endişeye.
Evet kıymetli arkadaşlar, yüz on yedi nolu otobüsümüzde uğurluyoruz. Mahalle teşkilatımız burada. Evet. Evet arkadaşlar, hareket ediyoruz inşallah. Kazasız belasız gidip gelmeyi Rabbim nasip etsin hepimize. Şöyle bir sloganımızı söyleyelim. Üsküdar'ın sözü. Birlik. Üsküdar'ın sözü. Birlik. Üsküdar'ın sözü. Birlik. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Allah'a emanet olun. Statta görüşmek üzere.
Sağ solu kes. Sağ solu kes.